Merhaba arkadaşlar. Evet, biz Oxford'dayız. Şimdi üniversitete doğru gideceğiz. Çok ama çok heyecanlıyız. Evet, evet arabamızı park ettik. Gel bakalım. Gerçekten muhteşem. Hı hı. Çok güzel. Beğendin mi? Hani sen ileride yürü, ben seni çekeceğim. Samira.
What are you gonna say? What are you gonna say? Tell me, tell me.
<laughs> Samira nereye geldi? Harry Potter çekimlerimiz başladı. Gerçekten buraları mükemmel. Buraya bence göçelim. Muhteşemler. Gerçekten muhteşem. Gerçekten muhteşem. Samira çok heyecanlı. Burası eski üniversitenin önü gibi. Samira. Hani resim yapalım. Resim okey. Hadi bakalım. Hani bakalım burada bakın. Geldim. <laughs> Saçma. Gel bakalım.
Library has um, so many books in it, like by, say, fifty years after he died, that we're worried that the ceiling, the beautiful ceiling of the
Ekskurzovot anlatıyor, bilgi veriyor. <laughs> Ne geliyor? Harry Potter'ın çekim yaptığı Oxford Üniversitesi. Samira. Çok şükür canlı canlı çekmeyi nasip etti bize Allah. Şurada bir resim yapacağım size, durun.
And um, I see like this guy that looks like him with a girl. And I was like, oh.
Bizim gibi <laughs> bizim gibi çekenler de var. Değil mi?
You could go down there as well.
Gerçekten muhteşem. Wizarding World. Buraya, burada kamerayla çekim yapmak yasakmış. Bunda. Bunun önünde diğer katında tabela vardı. De burada da var.
Yine kız çıkır.
<laughs> Burada ne var? Church.
Arkadaşlar.
Diğer taraftan nerede?
Arkadaşlar.
Efendim. Ne?
Bakın tatlıza.
Evet. To library'yi bulsak.
Nerede?
İşte orada kamerayla çekim yasak yazıyor. Eh? Buradan mı gidelim? Library e, şey karşıda sıra kaldı. Şimdi giriş katında kaldı yani. Ve burada studentler okuyor. Aşkım buraya girebileceğiz mi acaba?
Ben çekil burada.
Samira'yı topun önünde bir resim yapacağım. Dur. <laughs> Sorry. Gel bakalım. Top kapının önünde dur. Kapının önünde dur. Tora geç. Resim yapacağım. Hazır. Hadi gel.
Burada istiyorum.
Hadi gel, oraya gidiyoruz zaten.
Çok güzel.
Evet. İnşallah Samira büyüdüğünde burada şey öğrenci olur.
Evet. Burada da kapılar kapanıyor, açılıyor.
Hı hı. Ticket office. Ticket office buradaymış. Samira. Sami. Gel burada resim yapalım. Gel gel gel. Gel topda resim yapacağım sana. Pametliğin önüne dur. Okey yap.
Get lazım.
Evet, ticket or- orada yazıyordu. Hani çekiliyor.
Arkadaşlar bakın. Geldim.
Evet, çektik. Gel bakalım. Gel karşıda. Gel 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 gel, top kapıda.
Hangi?
Hı? Evet. Woodlane Shop. Babi şimdi alacak. Burada burada. De ticket. Karşıda tabela var. Ve Samira üniversitenin shop'undan kendine hatıralık hediyeler aldı. Değil mi Samira?
Evet.
Neden çıktı?
Tiketler bitmiş. Maalesef alamadık. Ve on bir yaş üstü. Samira küçük diye giremiyor.
Arkadaşlar
Kız pis onlar. Hadi gel bakalım. Hani top okuyalım bir dakika. Ve çıkıyoruz.
ben de buradan şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Şimdi sen de ben buradan geleceğim.
Tamam.
Oho bak bak. Bak bak. Bak ne? Gitti.
Evet gidiyor. Hadi gel inelim.
Hadi sen git.
Aa, sen tamam. Kız.
Ve tamam içim bana.
Harry Potter. Bunlar asaları. Harry Potter.
Ama çok yüksek o. Alamayacağım.
Evet.
Arkadaşlar.
Harry Potter'ın dükkanı.
Bakın. Arkadaşlar.
Evet. Dobby. Samira Dobby aldı.
Bakın.
<laughs>
Ama bu kanalıma bakın.
Evet. Harry Potter'ın kuşu.
Hayır. Onu bak bak kanada.
yirmi bir doksan dokuz.
Alalım.
yirmi iki. Alırız ya. Wizarding World.
Ha, evet.
Evet, Harry Potter. Bak bakalım resim yapacağım. Hazır.
Aa, Potter.
Evet, pinyata. Bak burada bunlar şeyler galiba.
Bakayım.
Evet.
Awesome.
Asalar. Ve kitapları.
Baba.
Evet, Harry Potter. Hı hı.
Harry Potter.
Bak burada da var.
Alalım mı?
İşte.
Alalım mı? Aa, Harry Potter'ın gözü. Alalım mı?
Ay evet.
Alalım.
Tanan, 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 tanan. Merhaba arkadaşlar. Samira. Samira bugün büyücü oldu. Sihirler yapacak bize, değil mi?
Harry Potter. Hani bakalım.
Arkadaşlar, size kalp yaptım.
Sihirli değneğimiz. Samira, Harry Potter sihirli değneğimiz. Samira sen çok tatlı olmuşsun.
Gözlüğümü takacağım.
Tamam. Anne şimdi biz arkadaşlar bugün neredeydik? Oxford Üniversitesi'ne gittik. Dünyadaki en büyük üniversite. Orada Harry Potter e, <laughs> ters taktım, taktım dur. Dur aşkım. Samira tam Harry Potter olmak istiyor. İşte şapka büyük geliyor biraz. Şöyle koyalım. Hazır. Oxford Üniversitesi'nde Bodleian Library'ye gittik. Ama ne yazık ki içinde çekim yapamadık.
Arkadaşlar bakın.
Evet, <laughs> Harry Potter gözlükleri. Niye mi çekim yapamadık? Çünkü tiket almamız gerekiyor, bilet. Bilet almaya gittik ticket shop'tan, dediler ki on bir yaş üstü sadece çocuklar için giriş var. Küçüklerine giriş yasak. Ve tiketler bitmişti. Bir saat bir, bir buçuk İngiltere saatine gittik Oxford'da. Maalesef sadece üniversitenin dışını çekebildik ama ne yaptık arkadaşlar? O üniversitenin yanında öyle çok dükkanlar var.
Öyle çekerdik, öyle çekerdik. Şimdi bunu geçtik.
Evet, o dükkanlarda sadece Harry Potter'la ilgili Harry Potter şeyleri var. Ee, anıları, e, predmetleri. Evet.
Ondan sonra bu gözlüğü aldım.
Evet ama üniversiteden ne aldık?
Bunu
Evet.
kalem,
Kalem, tüy kalemi. Mastiloyla yazılıyor.
kuş kalem.
Evet ve ne aldık üniversiteden başka? Bodleian Library'den. Hani gösterelim. Gerçekten çok güzel Bodleian Libraries.
Bu araba.
Evet, University of Oxford.
Bu araba.
Evet, bu Samira'ya. Hani kapa bakalım. İşte şöyle. O keşke orada <laughs> çekim yapmak yasaktı. Çok güzel şeyler vardı. Harry Potter'ın tüm kitapların serisi vardı. Fiyatını da şöyle göstereyim.
Gözlüğü var, gözlüğü var, şey var. Çok güzel.
Evet.
Bunu açalım.
Bu Samira'ya hatıra. Dur onu açacağız bir dakika. İşte bu da.
Süpürge var. <laughs> O cumartesi.
Evet, Mastilo'yla. Bunun da fiyatı şöyle.
Bir dakika bunu açalım.
Ensiklopediyalar. Bunları e, Harry Potter'ın dükkanlarından aldık işte. Oxford'un üniversitesinin yanındaki dükkanlardan. Buzdolabına yapıştırmaya her modelinden aldık.
Hadi bunu açalım.
Ve bu Oxford.
Bunu düşecek. Düşmesin sakın bu.
O onun dayalı. Ah. İşte Samira'nın sihirli değneği. Harry Potter'ın sihirli değneği. Ee, süpürgemizi alabilir misin? <laughs> Düşmesin. Evet, bu da süpürge.
Koca ayo.
İşte Harry Potter'ın uçtuğu süpürge bu.
Gözlüğümü çıkartayım.
Nasıl istersen. Evet, Harry Potter bununla yarışmalara katılmıştı. Aslı, ay çok güzel şeyler var. Siz bir, ama çekim yapamadık. Çoğu dükkanda şarkı salmışlar.
Şapkamı çıkartalım bu arada.
Şarkılardan, evet çıkart. Şarkılardan telif yemeyelim diye uzun süre çekim yapamadık.
İşte.
O konuşan şapka. Her şey her şey çok güzeldi. Ama üniversite baya baya güzeldi.
Evet.
Süpürgeyi nasıl şöyle koyalım. Dur öyle değil, bekle. Açma yeri var kız. Ve burada Oxford'da özel Samira bunları evinde. İşte bir dakika fokuslayayım.
Bana ver.
Oxford.
Versene.
Kız niye olmadı bunlar? Oldu. İşte Oxford.
Hadi bana ver.
Bu kasaba gerçekten çok büyük. Ee, müzeye baktık. Ama müzelere evet insan başına kırk dokuz pound'tu galiba.
Bakın.
Bir free müze bulduk ama orada da çekim yapmak tabii ki yasak.
İşte. Çok kalabalık.
Evet, kar taneleri Samira. Çok güzel oldun sen Samira.
Gözlüğüm de var. <laughs>
Evet, bu videomuzu diğer videolarımıza ekleyeceğiz. Oxford'daki çekim yaptığımız videolarımıza.
Aa! Arkadaşlar bunu unutmayın. <laughs>
Evet. Şimdi biraz size bilgi verelim. Samira Dobby ile, Dobby karakterinle, Harry Potter'la, onlarla şey resim, evet resim çekti.
Harry Potter'la resim çektik.
Evet, Hermione ile
Bu sihirli kürem benim.
Malfoy bile vardı.
Sihirli küre. Göster bana neler oldu.
<laughs> Seni yerim. Ee, sihirli değneğinle yapsana kız.
Göster küre. Bakalım neler olmuş.
Tüm. Gösteriyor mu? Dumbledore'la da Samira çekindi. Arkadaşlar biz e, istasyona gidece gidecektik ama maalesef gidemedik. King's Cross tren istasyonunda Harry Potter'a
Aa, demekli cadının yüzünden kızları hapse atmış.
cadı mı suçlu? Harry Potter'ın orada tren istasyonunda shop'u varmış. Ee, evet, oraya kısmetse gideceğiz ama trenle gitmemiz gerekmiş.
Ben hemen gideyim.
Ondan bugün gidemedik.
Geldim. Cadıyı hapse attım geldim. Kızları da kurtardım geldim.
<laughs>
Şimdi
Oxford'da üniversitede neler var? Gloucester Katedrali, Oxford.
göster küre.
Hogwarts'ın en ünlü koridorlarından
Bak böyle yapıyorlar. Göster küre. Bakalım nasıl olmuş.
göster hadi.
Her şey yerinde mi? Cadı hapisten çıkmış.
Sonra Church, e, Church,
Cadıyı hapse attım.
Church var Oxford'da yine üniversitede. Ona da giremedik maalesef.
Evet. Göster küre. Ne olmuş?
Bodleian Library, oraya başka library'e girdik.
Tamam. Olmuş.
Ticketler de orada satılıyordu.
O zaman anneannemi göster.
Maalesef oraya gidemedik. Ve Divinity School Oxford'da, yine Oxford Üniversitesi'nde bulunan bu mekan serinin hastane sahnelerinin çekildiği yer.
O zaman çileği göster. Cadıyı göster.
Filmin çoğu sahnesi bu dünyaca ünlü üniversitede çekilmiş. Gerçekten. Ama gidemedik, giremedik.
Bakın kar yağmış, kızlar kalmış.
Öyle mi olmuş?
Çok kar yağıyor. Hemen gitmem lazım. Çok kar yağıyor. Hemen gitmem lazım.
Harry Potter serisi ilk çıkış.
Kızlar, kızları aldım geldim.
Evet. thirty June'da çıkmış.
Çok kar yağıyor.
bin dokuz yüz doksan yedi.
Benim benim adım da Samira Soner.
Yes.
Today'de
Harry Potter'ın filmleri bayağı yerde çekilmiş İngiltere'de ama oraya gerçekten e, her yerine bir gün ayırmamız gerek.
aha
Çünkü bayağı bayağı uzaklarda.
işte
Hı hı. Ama King's Cross tren istasyonuna inşallah gideceğiz. Orada hani bir duvar var.
arkadaşlar
Duvardan geçmeye çalışıyorlar, geçemiyorlar. İşte oraya gideceğiz.
Efendim.
Bak ters yere gideceğiz sabahla.
Evet.
Her şey ters yol.